Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Survivor 2025 Türkiye'nin 17. haftasının sonuna geldik. Ve birleşmeden önce son veda hangi kadın yarışmacı tarafından olacak ve kim birleşmeye ramak kala Survivor'a veda edecek? Bu videoda veda eden yarışmacı ile ilgili fragman analizimi sizlerle paylaşmaya geldim. Sizler de destek için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Öncelikle Survivor'da dün akşam önceden de tahmin ettiğimiz gibi uzun zamandır ödüle hasret kalan Mavi Takım ödül oyunu kazanmayı başardılar. Bu akşama geldiğimizde ise düellonun ilk turu ve elemesi gerçekleşecek. Düellonun ilk turunda önceki bölümümüzde de yani önceki videomuzda da paylaştığımız gibi en yüksek performansa sahip olan Meryem en aşağıda olan Asena ile eşleşti ve atış seçme avantajı Meryem'de. Diğer taraftan ikinci olan Yağmur ki atış seçme avantajı da Yağmur'da Pınar'la eşleşti. Önceden de söylediğimiz gibi düellolarda çoğunlukla atışı seçen taraf kazanıyor ve eğer bir aksilik veya sakatlık yaşamazsa ilk turda kendini kurtarmayı başarıyor ki ben bu düelloda da aynının yaşanacağını ve Asena ile Pınar'ın sona kalacağını düşünüyorum. Eğer tahmin ettiğimiz gibi Asena ve Pınar sona kalırsa Pınar her ne kadar atışı seçse de sakatlığın nüks edip buradan gitmesine sebep olacağını düşünüyorum ki Pınar'ın son zamanlarda performansı çok kötü ve gitmesi aslında mavi takımın yararına olur. Benim kendi tahminimce dediğim gibi Asena ve Pınar sona kalır ve %80 Pınar haftanın veda eden yarışmacısı olur. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce düellonun ilk turunda hangi yarışmacılar kendilerini kurtarmayı başarır ve ikinci turda eğer Asena ve Pınar kalırsa hangisi veda eder? Yorumlarda kendi tahmin ve fikirlerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Videomuzu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. İyi günler.